Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni güncellemeyi gösteriyorum size. O zaman yeni güncellememize geçelim. Evet arkadaşlar, yeni güncellemeye geçmeden önce minik açıklatmalarım olacak.
Lacivert.
Şimdi bakın, böyle bir şey buldum. Bu yere. Arkadaşlar bunu nasıl buluyorsunuz? Herhalde buradan. Siz de bunu uygulayın. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Artık bizimle video çekmek isteyenler çekebilecek. Hasan'ın kulübüne katılanlar, abla sen de video çekmek istiyorum derseniz gelin sizlerle beraber video çekeriz. Arkadaşlar az önce bu başka bir video çektik. Açıklama yaptık. O videoda minik bir hata yüzüne gitti. Yüzümü gösterdim.
Yüzünü
Önceden de göstermiştim. Evet arkadaşlar, eğer bu kulübe katılırsanız BVM Piper'dan kaçız. Bunların hepsi olacak. Hasan'ın kulübünde hiç kimse olmadığı için çok üzülüyor. Siz de bence katılın.
tek ablamla ben varım.
Evet, bundan sonra kardeşimizi de alacağız. Arkadaşlar katılırsanız mesela Piper kaç oynamak istemiyorsun?
Kulüpte bir kupa.
Ben oynamak istemiyorum. İzleyebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Sohbet ediyoruz. Kumları kırmaya çalışıyoruz. Şimdi görevlerimizi yapıyoruz. Hasan da ayrı.
Arkadaşlar bu arada da kulübün yöneticisi benim
Evet.
ve bir kupası var. Yani kulübün adı
Arkadaşlar ama yorum... Bir dakika. Hasan, ben onu göstereceğim. Arkadaşlar eğer bir kupa değilseniz, azsanız bize söyleyin. Biz kupasını düşürürüz. Bize söyleyin, biz kısarız hemen. Ay kısarız diyorum. Hemen düşürürüz kupaları.
en az 500 olur. En fazla da 1000 olur.
Arkadaşlar bu arada eğer bir vs bir atmak istiyorsanız atalım.
Arkadaşlar istemeyenlerle atmıyoruz. Ve arkadaşlar bizimle video çekmek için yarışma yapacağız. Ama yarışmayı kazanamayanlar çok istiyorsa onlarla da neden olmasın çekeriz. Değil mi Hasan? Yarışmayı kazananlarla istedi ama kazanmazsanız üzülmeyin, yine çekeriz.
Yarışmaya kazananlar kademeli üye olacaklar.
Evet.
Ondan sonra yine bir yarışma yapacağız.
Kazanmayanlar üzülmesin.
Orada kazananlar yardımcı olacaklar.
Bizimle video çekecekler kazanmayanlar bizimle video çekecek ama kulüpten hiç ayrılmayın. Bir sorun olursa ayrılın.
Ya ve kademe kademeli oluyor. Ondan sonra bir sınav bir
Sınav filan. Oo.
yarış yapacak. Yarışı kazananlar yardımcı olacak.
Yani Hasan gelecekte kulüpten ayrılırsa
Yardımcı için sınav yapacaksınız.
the way that set me the way.
Sınav yapacağız.
Single bells, single bells, and the way. Arkadaşlar en maksimum seviye yapıyorum. Jingle var.
Hiper var mı?
Bir tane çıktı.
O zaman yap. Ne çıktığını yapmıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada yani çok özelliği olacak. Katılın bence. Çok özellikleri olacak. Video çekmek istemeyenleri, video mesela kazanamadınız, video çekiyorsunuz. Başkan yardımcısı oluyor. Bazen yarışmamız oluyor. Yarışmaya katılmak istemiyorsunuz. Katılmayın yani. Katılmak istemiyorsanız katılmayacaksınız. Ama mesajlara yazmanız lazım. Bu arada bunların hepsi dostluk maçında olacak. Hangi bu daha güzel? Ben mi? Kaçtaki mi? Bakın şimdi. Attık bile. Bir gol böyle bir şey diyorlardı ama. Dur.
Bana zombi mi çıktı?
Evet.
Bu sabah.
Efsaneviden çıktı lan.
Neden çıktı biliyor musunuz? Mega kutu. Mega kutudan çıktı.
Bana mega kutudan koltuğun kostümü çıktı.
Zombi mi çıktı? 3 elmas çıktı. Birkaç tane böyle. Ama hep mücevher çıktı.
Bana da mücevher çıktı.
Çünkü
Mücevher. Bakın arkadaşlar mücevherimi.
bence mücevher kutusu
Şimdi sizin için bir tane kostüm alacağım. Bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz bütün kostümler hala satılıyor. Hasan bu teklifi almalıyız bence. Bence bu teklifi almalıyız.
adamları yok. Ben öldürdüm bayağı.
Arkadaşlar güzel bir kostüm olmamalı bence. Efsanevileri bunlar hak ediyor. Arkadaşlar bunu aldıktan sonra ya da bunu aldıktan sonra bunlar daha ucuza geliyor. 49 elmas. Bir YouTuber'da görmüştüm. Asıl efsane kostüm olmak için. Gizemli bir tane bile yok.
Bende bir gizemli var.
Arkadaşlar.
0 efsane var.
Destans.
Destansı da çok değil.
4.
Ama Ender bayağı.
Ben şey alacaktım. Bir tane Ender alacaktım.
Benim Ender'im bayağı.
Aynen benim
Benim ondan fazla.
bunu alacağım arkadaşlar. Alayım mı bunu? Aldım hadi. Hasan kostümümü al. Süper verdi. Aa, bakın neyi unuttum.
Ben Byron'u Chester'ı çünkü çok istiyorum.
Aa, bu kostüm bence Ender'likte güzel kostüm. Ama şu daha güzel bence. Bibi de güzel. Aa, keşke Bibi gelsin.
Bir de belki bakalım bize
Bu da güzel. Ben bunu alacaktım. Adı nerede? O bir tane yeni kostüm gelmişti.
bir gümüş oldu.
Galenin. Dur bakayım hemen.
Abla benim bir gümüş oldu.
Yes. Sonunda. Bakın bunu alamıyorum arkadaşlar çünkü Galenin.
Ödülü 200 güç tane.
Evet arkadaşlar, şimdi toplulukta paylaşacağım için kasanın şeyinin etiketini göstereceğim.
Var var çekme sandınız ki olur. Ben bir şey yapacağım.
Çektim arkadaşlar. İkisini de toplulukta paylaşacağım. Hasan, aşamalı mı kasıyorsun?
Evet.
Arkadaşlar yarın aşamalı kasacağım. Ama yarın büyük ihtimalle aşamalı videosu bir saat falan, 2 saat falan olacak. Hasan.
Abla biz girdiğimizde ergenliğe girdiğimizde 24 saat videolar çekelim de.
Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz 24 saat videoları çekebiliriz.
Yani okul bittiğinde ama tatillerde falan.
Evet, tatillerde çekeriz büyük ihtimalle. Çekeriz, bize söyleyin, biz hemen hallediyoruz. Tamam, bize söyleyin, hallederiz.
Evet.
Böyle taktikler uygulayın.
Ve taktik videosu da gelecek.
Ve kaybedin. Ve gol atmaları
Eğer 200 like gelirse bu da taktik videosu gelecek.
bu kadar izlenili.
Yeni taktik var.
Hasan benim 15 takipçim izlemeyebilir.
Niye?
Ya 15 takipçim var da benim. Arkadaşlar şimdi 200 kaçtı?
250 like.
250 o kadar abonem yok.
Abone değil like.
Abonem yok ki. Abonelerim izler videomu. Neden başkaları izlesin?
Abone.
200 215.
Eğer bu videoya 215 like gelirse
O kadar izlenir mi sence?
like.
Like. Ay Hasan abi karakterle geldik. Ne oluyor?
Ben aşamalı kasıyorum.
Evet arkadaşlar. Hasan bir şey söyleyeceğim.
Aşamalı kasıyorum.
Benim videom kadardı. Arkadaşlar bu arada videomuz 5 dakikaya falan biter, 4 dakika. Şimdi maç atalım.
Burada sonra
Etkinlik bittikten sonra gelecekmiş gül ya bu karakter. Bir deneyelim arkadaşlar.
Çılgın ben, çılgın ben. Yılbaşı kutlayacağım. Arkadaşlar yılbaşıydı bu. Bakın ultisini göstereyim. Şöyle vuruşunu da göstereyim. Oo iyi atıyormuş Hasan.
Ne?
Ultisi çok şey, hasarı çok vuruyor.
Hangi savaşçı?
Bakın. Geri gelecek. Bak şimdi.
Baba.
Saniye başında 52.000 hasar verdim gördünüz. Bu şu an biraz.
Sıkı elleriyle oynadı. Abla kendi ayarlarında oynadı.
Böyle daha güzel değil mi? Hasan 2 böyle daha uzaktaymış. Tamam. Hasan geri aldım. Ya geri al. Çıkmak istiyorum ben buradan. Hadi. Hasan bozmadım merak etme. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Kanalıma bir dakika. Ne olmayı unutmayın. Bye bye. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye. Abone olmayı, bildirimlere basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Bye bye.